Muallim Naci. Ömer çocukluğundan beri ikiz kardeşi Esami ile beraber göl kenarında büyüdüğü için suya ve su ilmine ilgisi vardı. Uzunca bir süre çalıştıktan sonra Demdeme Üniversitesi'nde su bilimleri okumaya hak kazanan Ömer, çocukluğundan beri hayali olan bu bölümde okumak için Istılah şehrine taşınmıştı. Ömer bir gün üniversitenin içinde yürürken şelalenin olduğu yerden bağırma sesi duyar ve sesin geldiği yere yürümeye başlar. Ömer şelaleye yaklaştığında ilk başta bir ateş fark eder ve ateşe doğru yönelir. Ateşe yaklaştığında oracıkta oturan birini görür ve hemen yanına gider. Orada oturan kişinin yanına vardığında Ömer selam verir. Bazı sesler duyduğunu ancak anlam veremediğini ama seslere yaklaştıkça seslerin daha anlamlı hale geldiğini söyler. Bu yüzden burada ne olduğunu merak ettiğini ve tanışmak istediğini ifade eder. Bu söylemlerin ardından orada oturan kişi adının Naci olduğunu ve dedesinin eski Osmanlı şairlerinden biri olduğunu belirtir. Okuduğu şeyin ise dedesinden yadigar kalan şiir defterinden Sümbüllerin içinde bir Firuzan şiiri olduğunu söyler. Naci'nin dedesinin şiiri Ömer'in dikkatini çekmiştir ve sohbet derinleşmeye başlar. Böylelikle Ömer ve Naci'nin uzun süre devam edecek olan arkadaşlıkları başlamış olur.